Uş, uş.
Burada arılar var bir sürü. Sizi şöyle bir çayımdan açayım. <laughs> Açayım ne? Çayımdan içeyim. Şöyle. Ben köye geldim arkadaşlar ve burası gerçekten bayağı soğuk. <laughs> Anlamışsınızdır diye ümit ediyorum. Dışarıdayım. Ve çok mutluyum <laughs> köyde olduğum için. Çünkü buraya gelmeyi kendim istedim zaten. Ve yolculuğuma bakıyorum. Ocak ayı bitti. Bitiyor. Bugün son günü. Yarın 1 Şubat. Ve şunu fark ettim ya, bir ayda 5 böyle şeyler de var arka plan. Bir ayda 5 video çekmek. O 5 videonun içinde herkes var, hepimiz var, yaptığımız şeyler var. Yani kendi kaygılarım ve yargılarımı bıraktığımda gördüğüm şey, kendimle gurur duyduğum. Çünkü hepsini kaydettim, hepsini paylaştım ve ne olursa olsun telif hakkı yemezsek <laughs> şaka yapıyorum tamam. Hepsi orada duracak yani. Ve ben kendimi farklı şekillerle ortaya koymam, bunu paylaşmam inanılmaz geliyor ve Şubat için çok heyecanlıyım. Şubat için yeni bir video çekiyorum ve yeni fikirler düşünüyorum. Yani bunu vlog olarak yapıyorum çünkü daha çok vlog üzerine şey yapıyorum. Çünkü anılarım var. Daha böyle hani içerik gibi bir şey üretmiyorum aslında. Ama yeni yeni uyanıyorum. Yani geçen gün Çağdaş'la konuşurken çok güzel bir benzetme yaptı. Dedi ki ben şu an bir tohumum, potansiyel bir tohumum ve filizleneceğim. Sen topraktan başını çıkardın ve filizlenmeye başladın. Gerçekten böyle sürekli kendimi bir şeye başladığımda en mükemmeli yapmaya çalışıyorum. Ve ilk defa en mükemmeli beklemeden sürekli kendimi geliştirerek ilerliyorum. Ve bunun için minnettarım.
Hayatımdaki herkes için minnettarım. Hayatımdaki her şey için minnettarım. Olduğum yer için, olduğum insan için, tanıştığım, dokunduğum, gördüğüm herkes için minnettarım. Çünkü biliyorum ki bu evren beni destekliyor ve her zaman benim için daha güzel bir planı var. Bunun için de minnettarım. Bugün ayrıca Kardelen'in bir arkadaşı Özgün'den sabah bir mesaj aldım. Daha doğrusu mesajlar aldım. Ve yani dedim ki beni hiç tanımayan bir insan istedikten sonra yazdığım şeylerden nasıl hissettiğimi, nasıl biri olduğumu görebiliyor. Yani o göz ve o farkındalık olduktan sonra birbirimizle yıllarımızı geçirmeden de içtenlikle samimi bir bağ kurmamız mümkün, yaşamamız mümkün, birbirimizi yüceltmemiz ve sevmemiz mümkün. Ve ona da buradan teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsın, iyi ki o mesajı attın. Minnettarım hepimize ve hepinize. Sizi seviyorum. <laughs> Namaste. Tabii ki saçım için ve outfitim için <laughs> üzgünüm. Gözünüze eğer bu birazcık şey yaptıysa. Bir de ben Bakü'ye soğuk demiştim ya arkadaşlar. O soğuk değilmiş. Asıl soğuk burada. Ya da hava gitgide soğumaya başladığı için de olabilir.
5-6 dənə kartof. Zevqə görə, xamırınıza görə kartof. Ondan sonra varsa kişniş, varsa stol atırsan, getir qabına.
Gözlə hələ sən gətirməyin də yarısını soğudu ya.
Bircə dənəsi olacaq ki.
Nə deyir isot?
Hanımlar çalışıyor. Kişiler de çay içer. Ben gideyim çay içeyim.
Mən nə qararım onda balaca qumcuğumu yesə, qumuşumu. Onda mən nə
Türkiye'ye kar yağmış.
Yeter zaten yavaş yavaş Türkiyə qar yağır.
Gökyüzü ne kadar güzel oldu. Herkese selam arkadaşlar. Ben köydeyim. Ve burası şu an çok soğuk. Şu kulağımdan belki ses geliyor olabilir. Onu şöyle açayım. Ya açıkçası burada böyle çok bir şey çekemedim. Birazcık kendime bir dinlenme alanı verdim. Çünkü o kadar uzun zamandır sürekli takılıyorum, geziyorum ve içiyorum ve içiyorum ve içiyorum. O yüzden burada hiçbir şey yapmadan sadece yemek yiyip içip yapmak, yatmak, yoga yapmak, meditasyon yapmak, boş boş dinlenmek gerçekten bana çok iyi geldi. Bugün de Gence'ye gideceğim tekrar. Çünkü birazcık artık sıkılmaya başladım. Vücudumun da yeterince arındığını düşünüyorum.
Bir de düşünüyorum da yani ne çekmeliyim, ne çekebilirim diye. Bazen kendimi çok yaratıcı ve hareketli buluyorum. Bazen de kendi kafamda sürekli bir şey ne yapıyorsun falan diyor. Yani mesela şu an işte neyse yani. Gördüğünüz gibi ışık ve açı her şeydir ama insanın kendi tipinin de düzgün olması gerekir. Neyse burası soğuk birazcık, o yüzden içerideki sıcak odaya biri geldi. Ben de buraya geçip bir şeyler izlemeye karar verdim. <sighs> Bilmiyorum. Böyle hissediyorum. Kıyafetlerimi hala göndermediler. Ya onlar gönderseler ne olacak bilmiyorum. Ondan da çok emin değilim. Belki de kendime yeni kıyafetler mi almalıyım? Geçen gün birazcık ağlama nöbetleri geçirdim. Ponyo'yu falan çok özledim çünkü. Evimi özledim. Evde olmanın rahatlığını özledim. Falan filan. Ama sabırlı olmaya çalışıyorum. Çünkü yani buradaki deneyimim de sonuçta bir yerde bitecek ve bunun keyfini çıkarmak gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Her şeyi bitirmeye çalışıp bir yere ulaşmak yerine olan şeyin içinde birazcık rahatlamak, olan şeyle barışmak, olan şeyle ilgili yeni şeyler keşfetmek gerektiğini düşünüyorum. Ama işte mesela geçen ay daha yeni bitti ve ben o ayda işte 5 video yükledim ve şimdi kendi kendime şey demeye başladım. Bu ay ne yapacaksın? Ne çekeceksin? Ay başladı bitiyor bugün 4'ü. Hiçbir şey yapmıyorsun falan. <laughs> Yani inanılmaz bir zihnim var. Sağ olsun beni hiç rahat bırakmıyor. Ama kendime de birazcık izin vermem gerekiyordu gerçekten. Bedenimin biraz temizlenmesine, arınmasına. De bir anda her şeyin olmasını istiyorum. Bu çok akla yatkın bir şey değil açıkçası. Emek vermek gerekiyor, üzerine çalışmak gerekiyor, bir şeyler yapmak gerekiyor. Ve şeyi düşünüyorum yani aslında ilgi beklediğim, benimle ilgilenmesini istediğim insanlar var ve onlar benimle ilgilenmiyorlar ve ben kendimi çok kötü hissediyorum. O yüzden de duygusal olarak böyle değersiz, yetersiz gibi hissettiğim zamanlara girip girip çıkıyorum. Sonra farkındalığım bana diyor ki Kumru, bunun onunla hiçbir ilgisi yok. Hayatına bak canım, yapmaya ve üretmeye devam et. Sana değer veren insanlar her zaman değer veriyorlar. Seni seven insanlar her zaman seviyorlar. Senin yanında olacak olan insanlar her zaman olacaklar. Yani her zaman hayat gerçekten sürekli yemek, içmek ve gezmek üzerinden gitmiyor. Bunu zaten paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü yani evet, eskiden mesela daha çok hani bu sosyal medyanın istediği tarzda şeyleri yapıyordum ve Ne bileyim, daha çok ilgi çekiyordu ama şimdi daha gerçek olmaya çalışıyorum yani. Hem eğlendiğim, gezdiğim, keyif aldığım, hem sıkıldığım, durduğum şeyleri de çekip paylaşmak istiyorum. Çünkü biri diğerinden ayrı değil. Böyle şeyler düşünüyorum. Bakalım neler olacak.
Dindi bileyim, Bisavad avare qan xərçəng eləyim. Tərki.
Bu hayatta en çok sevdiğim şeylerden biri bütün şehir uyuduğunda sokakta olmak.
Onda 7-18 oldu.
Köpüş. Köpüş, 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 köpüş. Köpüş, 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 köpüş. <laughs> Çok tatlısın çok. Çok tatlısın çok. Şu surata bak, şu surata bak, şu dile bak. Allah, çok güzel bir çocuk bu. Çok güzel bir çocuk bu. Tamam, tamam, çok güzelsin, çok güzelsin. <laughs> Ne oldu? Ben de seni çok seviyorum. Evet, ben de seni çok seviyorum. Çok güzelsin.